Sevgili öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Değerli öğrencilerim merhaba. Bugün onuncu sınıf felsefe dersi birinci dönem birinci yazılısı klasik sorularıyla baş başayız. Değerli öğrencilerim, yazılımıza geçmeden önce kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Sorular önümüzde geçiyor. Siz bu soruları kendiniz önce bir çözün arkadaşlar. Şimdi birazdan cevapları beraberce yapacağız ve böylelikle karşılaştıracağız. Doğrularımızı, yanlışlarımızı bulacağız. Arkadaşlar, videolarımızı arkadaşlarınızla da paylaşırsanız çok sevinirim. Çünkü bilgiyi paylaştıkça çoğalır. Şimdi cevaplara geçiyoruz kıymetli öğrencilerim. Arkadaşlar, birinci soruda felsefe nasıl bir düşünce faaliyetidir? Bildiklerinizden hareketle cevaplandırınız diye bize soruyu sormuştu sorumuz. Arkadaşlar şu şekilde bir öz cevap verebiliriz. Burada sizin yorumunuzu istiyor. Felsefe genel bir çerçeve çizilirse her şeyden önce aklın sorunlara ve yöneldiği, aklın sorunlara yöneldiği ve sorulara akılcı yanıtlar aradığı düşünme faaliyetidir. <clears throat> Evet, sorulara ve sorunlara akılcı yanıtlar aradığı düşünme faaliyetidir. Bu haliyle felsefe, insanın akıl ve düşünme metoduyla sorunları veya gerçekliği kavramaya yöneldiği, dünyayı ve varoluşunu anlamaya çalıştığı bütüncül bir bakış açısını oluşturmaktadır. Bu şekilde bir cevap e, sorumuzun e, doğruluğunu ortaya koyacaktır arkadaşlar. Evet, demek ki arkadaşlar e, düşünme metoduyla sorunları veya gerçekliği kavrama yöneldiği, dünyayı ve varoluşunu anlamaya çalıştığı bütüncül bir bakış açısı. Demek ki felsefeyle biz dünyayı ve varoluşunu e, anlamaya ne yapıyoruz? Çalışıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bir cevap e, yeterli olacaktır. <clears throat> Arkadaşlar ikinci soruda boşluk doldurma var. E, noktalı yerler e, bırakılmış ve denmiş ki bu noktalı yerlere hangi kelimeler getirilmelidir? Arkadaşlar cevap bilgi, bilinç ve özbilinç. Şimdi yerine koyarak okuyalım. Bilgi en sade biçimiyle düşünme sonucunda elde edilen bir ürün olarak tanımlanır. Her bilgi bir açıklamadır. Her açıklama bir şeyin ne olduğunu söylerken ne olmadığını da söylemeyi içerir. Düşünmenin sağladığı bu ayırt edebilme özelliği insanın bilincini oluşturur.
Bilinç, insanın kendi ve dışındakileri fark edebilmesidir. Kişinin bilinci üzerine düşünmesi ve düşün, e, düşüncelerinde nelerin etkili olduğunu sorgulaması da öz bilinç durumudur arkadaşlar. Bu şekilde ifade ediyoruz. Soru üçe geldiğimiz zaman şöyle sorulmuş. Düşünme ile insan ne sağlar? Yorumlayınız. Evet, değil mi? Felsefede önemli etmenlerden birisi düşünmedir çocuklar. Evet, düşünmeyle insan ne sağlar? Düşünerek ne sağlayabiliriz arkadaşlar? Şöyle yorumlayabilirsiniz arkadaşlar. Düşünmeyle insan var olan bilgilerini birleştirir, onları çözümler ve anlamlı hale getirir. İnsanın düşünmeyle ürettiklerine bakıldığında düşünmenin yoğunluğu, şekil ve yönteminin bu ürünlerin ortaya çıkmasını ve farklı düşüncelerin oluşmasını sağladığı görülür. Teknoloji, bilim, sanat ve felsefe bir durumun, e, bu durumun düzeltiyorum, en iyi örneklerindendir. Evet arkadaşlar, demek ki biz düşünmeyle var olan bilgileri ne yapıyoruz? Birleştiriyoruz ve bir sonuca varıyoruz. Onun için düşünme önemli. Felsefede de düşünme önem arz eden bir husus. Ve dördüncü sorumuza geliyoruz arkadaşlar. Felsefenin kelime anlamını açıklayarak ilk kez bu kelimeyi kim kullanmıştır? Hangi filozof kullanmıştır? Bunu bize soruyor. Arkadaşlar e, felsefe bilgelik yani sofya sözcüklerinin E, e, birleşmesi ile bilgelik bilimi demek. Felsefeyle uğraşan düşüncelere ise filozof deniyor. E, bu ismin ilk e, kullananı e, Pisagor arkadaşlar e, kabul ediliyor. Milattan önce e, beş yüz seksen ile beş yüz yılları arasında e, yaşamış. E, dolayısıyla e, bilgelik bilimi, felsefe e, diyebiliriz. E, ve Pisagor'un e, bunu kullandığını, ilk kez kullandığını e, ifade e, edebiliriz arkadaşlar. E, demek ki bu şekilde bir açıklama yapabiliriz. E, biliriz. Evet. E, şimdi gelelim arkadaşlar diğer e, sorumuza. E, beşinci sorumuzda felsefenin, e, felsefe terimlerinin e, ilişkili olduğu kavramlar şeması vardı ve orada bazı kavramlar e, eksik verilmişti, noktalı verilmişti. Bu kavramları e, yerlerine yerleştiriniz diye bir soruydu arkadaşlar sorumuz. E, en baştaki üst kısma akıl, e, sol tarafta hakikat, sağ üst tarafta bilgi ve alt tarafta da düşünme şeklinde biz bu kavramları getiriyoruz. Ve bu kavramlar arkadaşlar, bu terimler daha doğrusu öyle diyelim, e, felsefenin ilişkili olduğu kavramlardır. E, aynı zamanda e, felsefe içinde kullandığı, kullanıldığından terim anlamda kazanır. Akıl, arayış, sezgi, bilgi, hikmet, bilgelik, düşünme, duyum, hakikat, gerçeklik, sevgi, dostluk, bunlar e, felsefe ile ilişkili kavramlar. Felsefenin içinde de anlam bulan kavramlar arkadaşlar.
Soru altıya gelelim. Arkadaşlar soru altıda e, bazı tanımlar verilmiş. Felsefecilerin tanımları, felsefeyi tanımlamaları. Mesela Platon demiş ki felsefe diyalek, diyalektik düşünme yoluyla ideaların yani formların bilgisini kavramadır. Farabi, felsefe var olmaları bakımından varlıkların bilinmesidir. İbn Sina, felsefe hem kuramsal hem de pratik olarak yetkinleşmedir e, şeklinde bir ifade kullanmış. Felsefe için tanımlama kullanmış. Şimdi e, arkadaşlar e, sorumuz diyor ki yukarıda felsefecilerin felsefe tanımlamalarını okuyunuz. Okuduk. Birbirinden farklı birçok felsefe tanımının olmasının nedeni nedir? Yani niye birden fazla böyle felsefe tanımı oluyor? Şöyle cevaplayabiliriz arkadaşlar. Felsefenin bu kadar çok tanımının olmasının nedeni problem alanının genişliğidir. Demek ki felsefe birçok problemle ilgileniyor. Bilimden sanata, siyasetten ahlaka hemen hemen her şey felsefenin konusudur. Her felsefe tanımı, tanımı yapan filozofun felsefi düşüncelerinin de özeti olarak görülebilir. O zaman arkadaşlar felsefenin birden fazla tanımının olması, yani her filozofun felsefeyi farklı tanımlaması, felsefenin ee, problem alanının geniş olması. Demek ki felsefe o kadar geniş bir alanı, insanı ilgilendiren o kadar geniş alanı e, inceliyor ve bu sorunlarla e, soru üreterek e, değerlendirme yapıyor ki arkadaşlar e, konu olarak geniş bir alana sahip. Bundan dolayı da e, her felsefeci e, kendi bakış açısına göre, felsefi anlayışına göre ne yapıyor? Bunu yorumluyor ve ortaya koyuyor. Dolayısıyla e, böyle birden fazla tanımı çıkabiliyor felsefecilere göre. Arkadaşlar yedinci soruya geliyoruz. Felsefenin ilk ortaya çıktığı medeniyetlerin adlarını yazınız e, demiş sorumuz. Arkadaşlar Antik Yunan ve Anadolu. Bunu birbirine de bağlı olarak söyleyebiliriz. Ee, Mısır ve Sümer medeniyetleri, Eski Çin, e, Hint medeniyeti, İran medeniyeti, Akad, Babil medeniyeti, bunlar arkadaşlar felsefenin ilk ortaya çıktığı medeniyetler olarak karşımıza çıkıyor. Tabii bunlardan en ağırlıklı olanı biliyorsunuz Antik Yunan ve Anadolu, daha böyle altıncı yüzyıldan itibaren başlayarak bu işin sistemleşerek yürüdüğü ve ortaya çıktığı bir yapı olarak karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar diğer soruya gelelim. sekiz. Felsefenin ilk filozofu kim kabul edilir? Arkadaşlar felsefenin ilk filozofu Thales olarak kabul edilir. Bugün insanlığın ortak birikimi olan felsefenin ilk filozofu olarak Thales kabul edilmektedir arkadaşlar. Bak Aristoteles'le karıştırmayın arkadaşlar. Bu Thales daha önce. Ve bir sonraki soru arkadaşlar, felsefenin belli başlı özelliklerini sıralayınız. Evet arkadaşlar, felsefenin belli başlı özellikleri nelerdir? Şöyle cevaplayabiliriz arkadaşlar. Üzerinde uzlaşılmış belli başlı özellikler şu şekilde sıralanabilir.
Arkadaşlar, e, sorgulama, e, yani sorun odaklı olma, merak etme, şüphe duyma, eleştirel olma, e, refleksif olma yani düşünümsel olma, yığılımlı e, olma, evet yığılımlı olma, e, rasyonel olma yani akıl temelli olma, sistemli olma, tutarlı olma ve evrensel olma şeklinde e, ifade edebiliriz. Ve soru dokuza geliyoruz e, kıymetli öğrencilerim. Hangi tür düşünceler felsefi düşünce olamaz? Evet, bazı düşünceler felsefe ama felsefi olmayan düşünce. Tersinden de düşünmek lazım arkadaşlar. Arkadaşlar sorgulamaya ve temellendirmeye dayanmayan, doğru bilgiye veya doğru eyleme yönelmeyen anlık düşünceler. Evet. Örneğin günlük çıkarlara yönelik akıl yürütmeler, bir olaya karşı verilen ani tepkiler, dürtülere güdülere dayalı çağrışımlar, üzerinde düşünülmemiş hayaller, evet, basit kanaatler veya ön yargılar arkadaşlar e, felsefi düşünme tarzı sayılmaz. Peki soru ona gelelim. Felsefenin bireysel ve toplumsal işlevlerinden üçer tane yazınız denmiş arkadaşlar. Birey için üç tane yazalım. E, kendini tanıyabilmesi, bireyin farklı fikirlere açık olabilmesi, ön yargılardan uzak durabilmesi sayılabilir. Toplum için sayarsak ortak bir kültürün oluşması, farklı toplulukların bir arada, bir arada yaşaması, toplumsal grupların birbiri hakkında ön yargılarının giderilmesi sayılabilir arkadaşlar. Bunu artırabiliriz. Kitabımızda da mevcut. Dolayısıyla arkadaşlar bu cevabı veriyoruz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarımızda buluşmak üzere. Yazılıda başarılar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.